Selamlar dostlar. Muazzam bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Ee, X M elli yedi biliyorsunuz yılbaşı kutu tankı. Yani şimdiye kadar atılmış, bu tankla atılmış damage rekoru olabilir bu kayıt. Onun için yüksek hasarlı maçları seviyorsanız izlemenizi tavsiye ederim diyeyim. Ee, donanıma tam dikkat edemedim arkadaşlar. Zaten e, videoyu biraz geriden başlatırım. Siz bakarsınız. <laughs> Kusuruma bakmayın. sekiz, dokuz ve on seviye tankların olduğu bir mücadelede Malinovka haritasında X M elli yedi ile çok nefis bir maç çıkartmış. Yani dün ben görünce dedim yarın kesin bu maçı yayınlamam lazım. Zaten arkadaşlar şeye de dikkat ediyorum. Hani basit maçları yayınlamak istemediğim için bu arada E B R'ye bir atış yapıp yakıyor. Muhtemelen öldürecek. Herhalde bir üç beş canı kaldı. Yani elit klas maçlar bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, büyük replay sayfalarını da takip ediyorum. Genelde benim seçtiğim maçları yayınlıyorlar. O açıdan aklınıza bir şey gelmesin. Yani kendimi övmek gibi olmasın ama uluslararası standartlarda kayıtlar bulup çıkarıyorum yani bir yerlerden. Deliş değerlerini gösterecektim size. Bu arada E B R'nin canı altı kalmış. <laughs> Yazık adama, gerçekten üzüldüm biraz. iki yüz yetmiş deliyor arkadaşlar. Normal A P mermisi altı yüz otuz alfalı. Gold mermisi üç yüz on beş deliyor. Ee, patlayıcı mermisi ise doksan delip dokuz yüz vuruyor arkadaşlar. Yani patlayıcı böyle Scorpion tarzı tanklara denk getirdiğiniz zaman gerçekten çok acıtıyor. Bu arada iyi bir takip sonucu T kırk dört, T kırk dokuza da süper bir atış yaptı. İki atışta bin beş yüz seksen altı hasara ulaştı. Şöyle tankın tipini bir göstereyim arkadaşlar. Yemin ediyorum. Yani söyleme sahip bok böceğine benziyor. Amazon kara tosbağasına benziyor. Bir değişik bir tank yapmışlar. Ama şu da bir gerçek. Gerçekten çok etkili. Yani e, kendi klanımda da birçok arkadaş, arkadaşım kutudan çıkardı bu tankı. Oynayıp da kötü diyeni görmedim. Yani en böyle vasat maçta iki bin beş yüz üç bin vurduruyor. Öyle bir top yapmışlar yani. altı yüz otuz alfa sekiz seviye bir tank için gerçekten çok yüksek bir rakam.
Bu maçta da çok güzel bir hasar çıkmış. Maç sonunda siz de göreceksiniz. Ee, değerli takipçilerimin isteği üzerine artık pek hasarla alakalı spoiler vermiyorum. Abi hasarı çok söyleme işte merak edelim falan diyen çok oldu. Tabii ki olumlu yöndeki bütün eleştirilere dikkate alıyoruz. Ve o minvalde içerik üretmeye çalışıyoruz diyeyim. Klandaki bazı arkadaşlar dalga geçiyor benimle. Klan komutanıydın, YouTuber oldun falan diye. Dedim daha o kadar olmadık, bakalım. Çalışmalarımız devam ediyor. Ama e, sizlerin sayesinde kanal çok hızlı büyüdü arkadaşlar. iki ayda iki bin dört yüz aboneye ulaştık. Yani muazzam bir rakam. Size şöyle söyleyeyim, ben yirmi yıllık, yirmi beş yıllık müzisyenim. Piyasada çok çalıştım. İşte ee, oyun havası sektöründe gazino olsun, e, düğünler olsun, işte düğün salonları olsun, aklınıza nereye geliyorsa diyeyim daha doğrusu. altı bin aboneli YouTube kanalım çalındı benim. Yani oradaki etkileşim, emin olun şu anki bu oyun kanalındaki etkileşim kadar yoktu. Yani yorumlar olsun, beğeniler olsun, e, izlenmeler biraz düşük haliyle normaldir o. Yani e, YouTube işlerinden az çok anladığım için biliyorum. E, yani mesela abone sayınız genelde yirmi bin ise ortalama videolarınız üç bin, dört bin, beş bin civarı izlenir. Öyledir yani. E, beşte bir kadar. Benim oran şu an üçte bir. iki bin abonemiz var. İşte sekiz yüz izleniyor, bin izleniyor, bin beş yüz izleniyor. Hani ben işin izlenme tarafında, maddi tarafında değilim. Ee, hep yani oyunu beraber oynadığım arkadaşlarla da konuşuyorduk. Böyle Türkiye'de replay anlamında bir bence boşluk vardı. Çünkü Ruslarda olsun, e, Almanlarda olsun, İngilizlerde, Amerikalılarda hep işte bu yayıncılardan replay yayın replay yayınlayan replay sayfaları falan vardı. Fakat Türkiye'de yoktu. Ee, birkaç tane yayıncı dostumuz var. Onlar da genelde kendi maçlarını atıyorlar. Yani oyun üzerinden, içe, e, oyuna gelen etkinlikler üzerinden yayınlar yapıyorlar ağırlıklı olarak. Fakat direkt replay yayını yapan, artı benim gibi klan savaşı yayınlayan pek sayfa yoktu.
Bizim sayfamız bir ilk gibi oldu. Güzel de ilgi oldu. Tekrardan destek veren, abone olan, videolarımızı izleyen, e, olumlu veya olumsuz eleştirilerini bize ileten, kanalın daha iyi yerlere gelmesini, e, arzulayan herkese teşekkür ediyorum tekrardan. Bu arada biz böyle sohbetini yaparken bu işin arkadaşımız altı bin yüz elli dokuz hasara geldi. Karşıda bir Behçet yirmi beş var. Onu görmeye çalışıyor. Çünkü o, e, spotlayabilir arkadaşımızı. Oyun bu arada sekiz dokuz. İnce bir görüşü var. Çok güzel bir atışla altı yüz kırk üç daha vuruyor. altı bin sekiz yüz hasara yükseldi. Yani X M elli yedinin arkadaşlar F V dört bin beş gibi caydırıcı bir tarafı da var. Dikkat ederseniz üstüne bodoslama basamıyorlar. Hele bir de yarı canlıysanız veya canınızın üçte biri kaldıysa sizi direkt garaja gönderebiliyor. Dün bir maçta bir atışımda yedi yüz elli beş vurdum bir tanka. Yani altı yüz otuz alfalı bir tank için yedi yüz elli beş hasar diğer sekiz seviye tanklar için bayağı caydırıcı ve korkutucu. Grille görüşü olacak mı diye bakıyor. Uzaklarda bir F V dört bin beş geliyor. Patlayıcıya hemen geçti. Akıllı adamın hali başka oluyor. Muhtemelen atışı girdi arkadaşlar. Maç sonunda görürüz. Artık oyun kritik bir yerde olduğu için gold mermiye geçiyor. Grill'in açığa çıkmış olabileceğini düşünüyor. Tekrar patlayıcıya geçti. Bakalım görüş sağlayabilecek mi? Grill kaçmaya çalışıyor. Denk getirirse çok vurur. Ah, yazık oldu. Bu atış denk gelse en az bir dokuz yüzü vardı. Tekrar nişan aldı. Fakat Grill görüşten çıktı. Şimdi yavaştan artık maç on ikiye dokuza geldi. İleri doğru gidiyor. Önünde bir D Z T yüz elli dokuz var. Bakalım ona görüş sağlayabilecek mi? D Z T yanaşıyor, görüşü var. Fakat atış isabetli olmadı.
Grill yukarı gelmiş. Bu arada D Z T'yi çekti. Patlayıcı mermisine de geçti. Canı full, bir atış yiyebilir. Rahatlıkla üstüne basıyor. Grill yanaşıyor. Grill çallara kaçmaya çalışırken dostumuz bir yedi yüz yetmiş altıda ona vuruyor. sekiz bin yüz dört hasar maç içinde görünüyor arkadaşlar. Maç sonunda ne yaptığına bakacağız. Maç bu şekilde sonuçlandı. Hemen sonuçları görelim. Tankası geliyor. Yüksek kalibre ve müttefik madalyası alıyor. dokuz bin hasar atmış arkadaşlar. üç kill dokuz bin hasar. bin dokuz yüz altmış bir baz deneyim. on yedi atış yapmış. on dörtte on dört isabetli oynamış. Yani denk gelen bütün mermileri delmiş. Tebrik ediyorum. Bu seviye için muazzam bir hasar. Yani şu ana kadar atılmış en yüksek hasar da olabilir. Tam emin değilim. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.